Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Don't put all your eggs in one basket.
Şu benim şeyim. I D'm şurada hani Kenji yazıyor, kalp Kenji kalp yazıyor arkadaşlar. Altında hemen var zaten. Bilenler bilir, bilmeyenler artık ne yaparsa yapsın. Bu da kare kodum öylesine. Şöyle ne yapalım? Karakter alalım. Ondan sonra cuma pen pen. Arkadaşlar çok karakterim yok maalesef. Kusura bakmayın. Koltuğu alalım.
This is too easy. Ready for pain?
Tüm karakterlerimde şey kostüm yok arkadaşlar. Bunu ben kendim aldım. Şaka şaka kendim almadım. Şeyden çıktı melek. Bu melek var.
Time for trouble.
Bir şey düştü. Boş verin arkadaşlar. Videomuza engel olmasın. Piu piu piu.
I'm a cool cat.
Eee
Selfie time.
ben aslında arkadaşlar şey hiçbir şey yapmadı şu Sam yazan. Bir cacık yapmadı yani. Öyle diyebiliriz. Aslında benim yıldız oyuncu olmam lazım da. Yıldız oyuncuyum zaten. Aa, kendi şey kostüme gelmiş. Karpuz kostümü arkadaşlar. Bende olmadığı için ben yapamıyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Ki.
Karakter bir cacık çıkmadı. Gel buraya kardeşim. Bas. Kostüm veya karakter gelse güzel olur diyeceğim. Oy, yıldız gücü. Darıl mermi var. Evet arkadaşlar, Darıl'ı alalım.
Hadi fotoğraf. Al.
Bunu merak ettim arkadaşlar. Ben bunu bir alacağım. Ondan sonra mutlu bir gün geçireceğiz. Şey, şunu alalım.
Yakında arkadaşlar şey saklambaç, ondan sonra yerden yüksek videoları çekebiliriz. Siz ne iste yorumlara yazın yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Uzun videolarımız çok yapacağız ya. Of ya. Barley çok kötü bu karakter arkadaşlar. Barley'i almayın kesinlikle. Ama Barley çok çıkar. Barley ister. Koyun okey.
Eymen.
Arkadaşlar yanımda kardeşim de var. Ultimiz doldu. Gel buraya kanka, gel gel. Sus. Oo, Arkadaşlar maalesef ikinci olduk ama bu da güzel. Yani buna da bir ölümsüz. Aldım. <laughs>
Ben oynuyorum. Ben oynuyorum.
Yakında arkadaşlar kardeşimle biz Brawl Stars oynuyorduk arkadaşlar. Yeni başladığım için bir zaman şey kardeşimin de telefonu şarj olsun. Öyle videolar beraber video çekmeye başladı. Arkadaşlar çok Brawl Stars seviyor. O yüzden Brawl Stars diye tutturdu. Ama vermiyor. Niye? Bildiğim için vermiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz böyle videolar gelecek. Uy çok iyi lan. Harbi harbi çok iyi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben ayrılan niyetini kullandım. O yüzden kusura bakmayın. Oy güçlü karakter. Hareket et Yusuf. Uy çok iyi oynadık. Bana sinirlendi.
Ben şimdi kazandım.
Hemen ben oynayayım mı?
Güzel kupa kazandık arkadaşlar. Şu anda şey
Ben bir
Darryl'in şey Darryl'in şey yıldız gücünü nasıl kullanacağız onu? Mermi yuvala.
Tamam.
Çelik çemberler. Bende vardı ki bu. Ya. Çelik çemberler. Bunu merak ettim. Deneyelim. Değil mi? Bak bak bak.
Efendim sesini.
Tamam, bundan sonra El Primo.
Bir şey seçeyim mi?
Tamam.
Bunu patlı.
Frank mi?
He, fake.
Ha, arkadaşlar benim kardeşim Frank'i çok seviyor. O yüzden Frank'i alacağız. Olsun olacak. Olsun, bu da aynı. Aynı cacık. Caciki makiki. Uy çok iyi çok iyi çok iyi. Ya sen öldürdü beni ya.
Dondurmadın ki.
Helal lan, helal lan Yusufi.
Ha, ben şey ben değil ki. Ben değil.
Öldük vallahi. Bizimki böyle o şeyler mesajlar atarsa niye ölmeyelim?
Ben kötüyüm.
Öleceğiz dedim, ölmedim ben.
Hemen yanıma gel.
Öldür.
Öldüm.
Caciki makiki. <laughs>
Pa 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 pa.
Piu piu piu.
Öldüm. Öldüm. Hemen gelme.
Tamam.
Hemen.
Çok öldük ya.
Hemen. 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 Hemen.
You kidding me? Ben bu karakteri beğenmedim ya. Takım arkadaşım çok iyi. Azıcık da olsa güzel oynayabildi. İdare eder.
Hayır. Ben yapmak istiyorum. Şurada.
Kardeşimin canı sıkılmış arkadaşlar. Canı sıkıldığı zaman duvara falan vuruyor. Bunu yapıyor. Uy, uy, Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Amber, beni niye korumuyorsun? Çocuğum, niye korumuyorsun? Oha lan. Amber da var ya.
Hayır.
Ortalığı yakıyor. Yakıyor e, makıyor e.
Ama ben çok istiyorum. Nasıl?
Sen oynamayacaksın, ben oynayacağım, haberin olsun.
Ben de. Dur. Bir şey istiyorum.
Kara kardeşim de şu anda arkadaşlar telefon.
Dur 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 burada.
Mega alalım Abdullah. Bunu almayalım.
Almayalım ya.
Ver mi?
Hadi.
Ver, verir misin? Vermiyor ya. Yanlış yere giriyor bu telefonda. Mega alalım. Arkadaşlar bende neydi var? Şeyden çıktı. Neydi onun adı? Ölü kutu. Ölü kutudan çıktı. Efsanevi karakter. Kostümü var. Ben kostümünü kendim aldım. Kesinlikle bağlantısı yok yani.
Ben oynayacağım.
Tamam ya anne. Annenin telefonunu alırsın birazdan. Ana o ne? Tamam. Patlama ya. Caciki makiki. Abi geliyor, karakter geliyor. Gibi geliyor. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Caciki makiki. Şurayı kim kırdı ya? Abla yapma. Artık bir iki tane karakter var. Ya öleceksin ya da ben öldüreceğim. Güzel oynadık arkadaşlar.
Ben oynayamıyorum telefonda.
Bir dakika paşam. Hmm. Arkadaşlar bir turda kardeşime veriyorum.
Anne.
Evet arkadaşlar, kardeşim ufak bir oynama yapacak.
Bastı.
Şu anda arkadaşlar kardeşim oynuyor ve bu son turumuz arkadaşlar. Şey, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şey, arada sırada video atabilirim. İst- istediğiniz zaman video atabilirim. Yeter ki siz bana mesaj atın.
Aa, bunlar şey.
İşte abi, ama yapma öyle. Mermim biter.
Tamam.
Vur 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 vur. Uy çok iyi.
Ben güçlü.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Efe. Hayır.
Öldü.
Öldüm.
Ama arkadaşlar şey bir kazanana kadar yapacağız. Yeter artık, bende.
Öldüm.
Sıra bende.
Sen ne?
I saw very well.
Ama ben seveyim mi?
Sıra bende ama
Ama ben sıkıldım.
Cücü'yü alalım dur. Cücü her türlü yerden geçer.
Don't put all your eggs in one
Arkadaşlar Cücü'da bug bulacağım.
Ama ben sıkıldım.
Aa,
Ama
Cücü'ye yeni şey gelmiş. Bak alalım mı?
alalım.
Alıyoruz arkadaşlar ve yeni kostümümüz geldi. Bende Cücü'de tüm kostümler var.
Ama ben oynayayım mı?
Şanssız Cücü. Şanssız Cücü. Şanssız mısın lan sen? <laughs> Bir dakika ben bir tur oynayayım da öyle oyna bari. Evet arkadaşlar, Cücü'da biliyorsunuz ki her yere gidebiliyoruz. Sadece taşların üzerine çıkmıyor. Yani bir tane karakter var bilirsiniz. Adını bilmiyorum. Uçuyor. Ama ben size göstereceğim. Yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Göstermemi istiyorsanız video istiyorsunuz.
Well, aren't you special?
Ama ben sıkıldım. Ama ben sıkıldım.
Kazanırsak olacak da yapamadım.
Ama ben sıkıldım.
Suyun içine girebilirdim. Ben niye suyun içine girmedim?
Ama ben ama ben sıkıldım.
Tamam paşam, birazdan sokağa çıkacağız.
Hadi bu oldu.
Git telefonunu al, orada senin telefonun var.
Ama şarjı bitti.
Var, getir bakayım. Ya Draco ya. Çok şanssız.
This arm, you made my dolls cry.
Ver. Sayma. Ver.
Açmıyor.
Atma. Bakın arkadaşlar, göstereyim ben size. Böylece.
You heard my Gree. You heard
Merhabalar.
Açmıyor.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var. Ve basılı tutarsan olur. Öl, inşallah ölürsün Hamza.
Açmıyor.
Merhabalar. Oy, kazanacağız kazanacağız. Hayır ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadarmış. Şu şeyi de açalım.
Şimdi farklı mı?
Bu hızlı açıldığı için karakter bile gelmeyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadarmış. Yarın tekrar video çekeceğiz. Her gün video çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.
İstiyorum.
Görüşürüz. Bay bay.